Hayırlı işler, kolay gelsin. Kasada fiyat karşılaştırması yapalım. İndirim yansımış mı?
altı yüz yirmi dokuz T L iken dört yüz kırk dokuz liraya düşmüş.
Notumu aldım. Kontrolünü yapalım komiserim.
Süt ve süt ürünleri çok önemli halk sağlığı için.
Aynen öyle.
Burada bunlara dikkat edelim.
Normal şartlarda.
Ee, etiketsiz bir ürün var. Tüketici alacağı ürünün burada ne kadar ücreti olduğunu görmesi gerekiyor. Ee, internetten, online uygulamalardan da fiyat karşılaştırması yapması için en büyük yasal hakkı.
Siz de mi hanımefendi?
Bu ürünün bir günü kalmış.
Bugün son günü.
Ayrıca e, paket tahrip olduğu için burada bakın, bunu kaldıralım lütfen. Vatandaş alacağı ürünün ne kadar olduğunu görmesi gerekiyor. Kasada herhangi bir sürprizle karşılaşmaması gerekiyor.
Sıkıntı yok. Etiket fiyatları güncel. İndirimler de mevcut şu an. Herhangi bir problem gözükmüyor.
Değerli esnafımız, kaldırımlar yayalar içindir.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kaldırım üzerindeki malzemelerinizi kaldırınız. Aksi takdirde ceza işlemi uygulanarak malzemelere el konulacaktır.
Kaldırımlar yayalar içindir. Özellikle araçları kaldırım üzerine park etmeyelim. Kendi işgallerinizi de kendi alanınıza kullanın.
Adana Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı olarak ana cadde ve bulvarlarda halkın ortak kullanım alanlarını izinsiz işgal eden seyyar satıcılar ve esnaflara yönelik çalışmalar yürütülmektedir. Toplumsal hayatın akışını engelleyen işgallerde öncelikle uyarı yapılmakta, uymayanlar hakkında kanunlarla belirlenen cezai işlemler uygulanmaktadır. Buna rağmen düzenlemelere riayet etmeyen seyyar satıcıların ve esnafların malzemelerine el konulmaktadır. Çalışmalarımız kentimizi daha düzenli, güvenli ve yaşanabilir hale getirmek amacıyla kararlılıkla devam edecektir.